Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz seviniriz. Arkadaşlar bu uygulamayı size daha önce anlatmıştım. Catework uygulaması, yatırımsız kazanç var demiştim. 2 saatte bir görevleri tamamlarsanız kazanç elde ettiğinizi belirtmiştim. Buna bağlı olarak da uygulamada linki paylaşmıştım. Evet, gördüğünüz gibi bizim altımızda kendi arkadaşlarımız, ekibimiz haricinde o toplamında ekibimizle birlikte 11 kişi var. Ve başlarken gördüğünüz gibi 10 dolar veriyordu. Ve şu anda 0.45 dolar kazanmış durumdayız. Referanslar kısmına geldiğimizde evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir arkadaşımız VIP 2 olmuş. Ve bir arkadaşımız daha VIP 2 olmuş. Diğer arkadaşlarımız VIP 0 devam ediyor ve bazıları da hala kendi uygulamasını aktif hale getirmemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim ekipten VIP 2 olduğumuzdan dolayı 2.76 dolar ekibin yatırmış olduğu paradan bir komisyon alacağız. Ayrıca diğer görevleri yapan arkadaşlardan da 0.88 dolar komisyon alacağız ama bunu ne zaman alacağız? Bunu 5 dolar olduğu zaman, yani bu rakam 5 dolara ulaştığı zaman alacağız arkadaşlar. Uygulamada hiçbir şey yok arkadaşlar. Yaptığınız hiçbir şey yok. Daha önce de anlatmıştım sizlere. Ve bu şekilde kazanç elde ediyorsunuz. 2 saatte bir görevi tamamlamanız gerekiyor. 2 saatte bir görevi tamamladığınızda size 3 sent veriyor arkadaşlar. Günde 36 sente denk geliyor. Çok düşük mü? Çok düşük. Ama yatırım yaptık mı? Yapmadık. Alt ekipten arkadaşlarımız yatırım yaptılar. Deneme amaçlı. Ve buna bağlı olarak da şu anda devam ediyoruz arkadaşlar. Denemek isterseniz, yatırımsız olarak ilerlemek isterseniz diye size kazançları, alt ekipten gelen parayı paylaşmak istedik. Kanalımızdaki hiçbir videoda yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Bunu da söylemek zorundayız. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.